sahiptir. Bediüzzaman bunu değerlendirirken şöyle diyor. Evet, insanın fiilleri kalbin, hissin temayülatından çıkar. Bu çok güzel psikolojik bir değerlendirme. Yani insan bir fiilde bulunuyor. Arka planı ne? Kalbinde ve his dünyasında bir takım meyiller meydana geliyor. Ne gibi? Diyelim ki çarşıda yürümekteyiz. Bir lokantanın yanından geçerken güzel kokular geldi ve lokantanın vitrinini gördük ve gayet güzel yiyecekler var. Orada gördüklerimiz, öte yandan burnumuza gelen güzel kokular bizde bir meyil meydana getirir. Ve normal yemek vakti ise aynı zamanda acıkmışsak bu bizi lokantaya götürür. Orada lokantaya girmek işte bir takım duyularımızdan etkilenmek oluyor. İhtiyacımızın tatminine çalışmak. O temayülat ruhun ihtisasatından ve ihtiyacatından gelir. Yani bu meyiller ruhta bir takım hisler vasıtasıyla etkilenmeler oluyor ve ruhun bir takım ihtiyaçları var. Ona göre şekilleniyor. Ruh ise iman nuru ile harekete gelir. Hayır ise yapar, şer ise kendini çekmeye çalışır. Yani diyelim ki menfaatperestlik hepimizin tabiatında var. Diyelim ki gümrükte memur olan birisine çok cazip bir rüşvet teklifi geldi. Diyelim 1 milyon dolar gibi bir teklif, işte şu malların geçirilmesini sağla, sana 1 milyon dolar vereceğiz. Böyle bir durumda o insanın bir takım hisleri harekete geçer. Kendine göre hesabını yapar. 1 milyon dolar. Ben ömür boyu çalışsam bu maaşla toplu halde bu parayı göremeyeceğim. Benim için bu tarihi bir fırsattır. Değerlendireyim diyebilir. Bu nefsanidir ve dinen baktığımız zaman haramdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Er-raşi vel murteşi kilahuma finnar. Yani rüşveti veren de alan da ateştedir. İşte bir insan bunu bildiğinde her ne kadar nefsani meyil olarak bu parayı almaya içinde bir meyil bile olsa diyecek ki din bunu yasaklamış. Ben haram bir parayı alamam ve böylece rüşveti kabul etmeyecek. İşte insanın ruhu eğer imanla beslenmişse ruh hayırlı olan Taleplere yöneliyor ve ona göre fiillerimiz meydana geliyor. Ama dini bir terbiyeden geçmemiş. İman kalbinde manevi bir yasakçı bırakmamış. Yani bir filtre, bir süzme ameliyesi yok. Böyle bir durumda o kişi tamamen savunmasız durumdadır. Ve diyelim bu rüşvet olayı gibi bir olayla karşılaştığında nefsine gayet cazip gelir. Ona dur diyecek bir fren mekanizması olmadığından rahatlıkla bunu yapmaktan çekinmeyecektir. Ama imanı varsa ve dini nazar itibare alıyorsa o zaman kendini çekmeye çalışacak. Daha kör hisler onu yanlış yola sevk edip mağlup etmez.